Aşkım. <laughs> Gülüşünü yerim. Bak ne getirdim sana. Evet arkadaşlar, şimdi kızımı almaya gidiyorum. Bayağı rüzgar var ya, aslında oğlumun üstünü örtesim var ama sıcak olduğu için şu an pek örtesim de gelmiyor bir tarafta. Çok kötüyüm. Çok rüzgar var. <laughs> Prensesimi de okuldan aldım. Evet arkadaşlar, eve geldik. Şimdi sizlere hemen aldım gösteriyorum. Öncelikle böyle bir pijama aldım arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Üzerinde ayıcıklar vardı ve çok tatlı bir rengi de var. Çok güzel. Ve fiyatı da bayağı uygun. 6,99 euro, yani 7 euro. Sonra şöyle bir önlük aldım arkadaşlar. Üzerinde ayıcıkları var. Ve daha sonra şöyle birkaç şeyler daha aldım. Görürsünüz zaten. Bu arada önlük bayağı uygun arkadaşlar. 1,79 euro. Hiçbir şey değil. İçinde de böyle transparan, yani yemek falan tutuyor dökülmemesi için. Sonra şöyle kaşıklar var.
Bu arada sıcak olduğunda böyle belirtiyormuş sanırım, rengim değişiyor bilmiyorum ama bakacağız. Sonra böyle iki tane kap aldım arkadaşlar. Oğluşuma böyle bazen yemek yaparken ya da kurabiye götürürsek bir yere. Ve sonra şöyle bir tane su şişesi aldım. Renkleri de gayet hoşuma gitti. Ve böyle bir tane farklı bir şişe aldım böyle küçük olanlardan. Ve sonra böyle bir tane de yemek tabağı aldım arkadaşlar. Ve en son olarak da altını değiştirmek için döşek çarşafını aldım. Şöyle göstereyim. Bayağı iyiydi ve en son olarak sanırım artık diş kaşıcı almışım. Ha, bir şeyler daha aldıysam da bilmiyorum, hatırlamıyorum. Aa, evet, tokalar almıştım kızıma. Onları da göstereyim. Bunları da Zeeman'dan almıştım arkadaşlar. Şöyle. Ve kendime de böyle bir tane toka aldım. Bu çok iyi oluyor. Bayağı uzun zaman gidiyor. Ve bunları da denemek istiyorum arkadaşlar. Renkleri de hoşuma gitti doğrusu. O yüzden aldım. Ve aldıklarım bu kadardı. Evet. Bugünkü alışverişim bayağı ufaktı. Bir de tabii ki yemek alışverişi de yaptım ama öncelikle bunları da size göstermek istedim. Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Şöyle minik alışverişimi hızlıca göstereyim. Zaten fazla bir şey almadım gördüğünüz gibi. Bir tek Albert Heijn'de alışveriş yaptım arkadaşlar. Oradan da eve geçtim. Cips de almıştım. Ama onu kızım şu an yiyor. Yanımda. O minik ellerini yerim Lina. Hemen size kısaca söylemek istiyorum neler almışım. Şöyle Surimi Sticks aldım. Ispanak aldım. Bu çok iyi oluyor, kolay oluyor yemek yaparken. Makarna sosu yaparken genelde bunu kullanıyorum. Ya da poğaçalar da çok güzel oluyor. Şöyle gerookte zalm aldım. Şöyle yoğurt aldım. Albert Heijn'in en sevdiğim yoğurtu bu arkadaşlar. Çok tavsiye ediyorum hepinize. Oğluşum bir tane böyle mama aldım. Süt aldım. Hagelslag aldım. Sonra domates sosu aldım. Bir tane de krem şanti aldım. 2 paket böyle makarna aldım. Sonra stokbrood, bir de biraz kesilmiş ekmek, tatlı patates ve normal frit patateslerinden aldım. Sonra da sünger aldım arkadaşlar. 2 pakette şöyle kaşar peyniri aldım. Smeerkaas aldım. Gnocchi aldım arkadaşlar. O da gerçekten bir ihtiyaçtı yani, evde kalmamıştı. Onunla da yine belki bir salata yaparım sizlere. Öyle arkadaşlar. Hepsini göstermiş oldum sizlere. O zaman hemen bunları yerleştiriyorum. Sonra yine bir yerde görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi hep birlikte lazanya yapmaya geçelim. Şöyle ben bu arada fazla uzun sürmesin diye hemen hepsini hazırladım. Burada kısaca hepsini sizlere neler hazırladığımı, nelere doğradığımı göstermek istiyorum, anlatmak istiyorum. İlk olarak bir tane soğan küçük küçük küp küp doğradım. Sonra bir tane kabak böyle ince ince kestim. Bir tane kırmızı biber, paprika olarak kestim. Sonra şöyle iki tane orta boy patates kestim. Küçük küçük küp küp yaptım böyle gördüğünüz gibi. Ondan sonra da bir tane de domates kestim arkadaşlar. Bu kadar. Ve daha sonra şöyle basilikum sos, böyle domatesli basilikum sos lazım. Ben bir de zeytinyağlı yapmaya karar verdim. Daha sağlıklı olduğu için ve zaten tadını pek belli etmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü sebzeyle falan bayağı karışık bir şey olacağı için enfes bir şey olacağını biliyorum. Öyle arkadaşlar, o zaman dilerseniz hemen lazanya yapmaya geçelim. Şöyle bu tavamı aldım. Bunu güzel bir şekilde altını hemen açalım. Ondan sonra ocağımı açtıktan sonra hemen şöyle zeytinyağımızı ekleyelim. Birazcık bol döktüm çünkü bayağı sebze içinde pişireceğim için bilerek yaptım. Çünkü gördüğünüz gibi şöyle baktığınızda bayağı bir sebze var arkadaşlar. O yüzden bu zeytinyağı bu kadarlık yeter olduğunu düşünüyorum. Şimdi hemen şöyle soğanımızı içine ekleyelim. Şöyle çok azıcık soğan ekledim arkadaşlar. Çünkü eşim çok soğan yemekleri sevmediği için ve hissetmek istemediği için dedim tamam o zaman ben bu kadarlık soğan eklerim. Yani bir tane küçük soğan küp küp doğradım arkadaşlar. Ama tabii ki sizler soğanlı yemekleri çok seviyorsanız daha büyük boyutta soğan doğrayabilirsiniz. Ben bu sebepten dolayı sadece bir tane küçük soğan kullandım. Şimdi şöyle güzel bir şekilde soğanlarımızı kavuralım. Çok fazla kavurmak da istemiyorum arkadaşlar. Hemen bir an önce paprikayı da eklemek istiyorum. Biraz böyle renklerin açıldığını gördüğüm an hemen paprika için ekleyeceğim arkadaşlar. Bence paprikamızı ekleyelim. Kabağımızı da ekleyelim. Şöyle şimdi hepsini güzel bir şekilde karıştıralım. Zaten bayağı pişecekleri için soğanların diğer sebzelerle beraber. O yüzden çok kavurmaya gerek bulmadım arkadaşlar. Tabii ki de önemli olan domatesimizi de ekleyelim. Ve son olarak da patatesimizi de ekleyelim. Ve güzelce karıştıralım arkadaşlar.
Böyle kabaklar iyice güzelce pişene kadar güzelce kaynatmaya devam edelim. Pişirmeye devam edelim. Birazcık da su eklesem mi diye düşünüyorum. Güzel bir şekilde hepsinin şöyle birazcık su eklemek istiyorum arkadaşlar. Zaten sebzelerin çekeceğini de bildiğim için. Şöyle çok hafif ama bir su bardağı kadar değil. Ucundan hafif eklemek istedim. Dediğim gibi güzelce pişmeleri için. Bu arada arkadaşlar tek başıma ben bunu ilk defa yapıyorum. Umuyorum ki gerçekten çok güzel bir şey ortaya çıkar. Bunun kapağı olmadığı için şimdi bir tane kapak gezeceğim. Çünkü özel bir kapak almıştım tüm tencereleri kullanabilmek için. Onu hemen buraya kullanmak istiyorum. Ki güzelce kapalı bir şekilde pişmeye devam etsin. Böyle bir kapağım var arkadaşlar. Bu bayağı iyi oluyor. Böyle her tencere kullanmak için. Maalesef bu tenceremin olmadığı için şöyle Allah'tan bir tane özel yedek kapak almıştım. Bununla şimdi güzelce pişirmeye devam edelim. Birazcık da altını kısıyorum arkadaşlar. Böyle kısık ateşte hepsi güzel güzel pişsinler. Birbirlerinin lezzetleri birbirlerine geçsinler. Biraz daha güzel olduktan sonra da artık şöyle domates bazilikümlü sosumuzu ekleyebiliriz. Ama lütfen şöyle bir 10-15 dakika mutlaka kısık ateşte pişirmeye devam edin. Ben çünkü şimdi öyle yapacağım. Bir baktım ki artık daha iyiler. O zaman size mutlaka söylerim kaç dakika pişirdiğimi. Ona göre de ne zaman sos eklediğimi de bilirsiniz. Siz de o şekilde uygulayabilirsiniz. Tabii ki yine de size kalmış. Ben ne zaman kendime göre uygun olduğunu bulursam o şekilde size söyleyeceğim. O zaman yine birazdan görüşürüz. Şöyle bir 5 dakika kaynattım. Birazcık daha güzelce karıştıralım arkadaşlar. Daha kabak falan bayağı iyi pişmesi lazım. Gördüğünüz gibi daha bayağı diri diri. Yumuşaması lazım iyice. Yine bir 5 dakika sonra yine görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir 5 dakika daha gel sonraki halimize bakalım. Evet, güzel bir şekilde artık iyice salmaya başlamış kabaklarımız da olsa. Bence en çok geç pişen içlerinde patates olduğunu düşünüyorum. Ama kabak da sanki bayağı bir diri kalmış hala. O yüzden emin olmadan kapatmayın kesinlikle yemeğinizin altını. Ve devamlı kısık ateşte pişirmeye özen gösterin arkadaşlar. Ben kısık ateşte pişiriyorum ki güzel bir şekilde kapalı tencerede hepsi aynı anda pişmeye güzelce devam etsinler. Evet arkadaşlar, şimdi kabaklarımız biraz daha bayağı bir salmış kendini. Şöyle göstereyim. Artık bence sosumuzu eklemenin tam zamanı. Ondan sonra birazcık da baharatlarımızı ekleyelim içerisine arkadaşlar. Önce sosumuzu ekleyelim.
Ben tatlı toz, kırmızı toz biber kullanacağım arkadaşlar. Sonra şimdi de karabiberimizi ekleyelim. Ve tuzumuzu ekleyelim. Şöyle göz kararı nane ekleyelim. Bence nane enfes bir lezzet vereceğini biliyoruz hepimiz de. O yüzden bu olmazsa olmazımız. Kekik eklenir mi bilmiyorum ama ben yine de birazcık eklemek istiyorum. Zaten ilk yaptığım için çok azıcık da olsa kekik eklemek istiyorum. Eminim o da enfes bir lezzet verecektir. Şöyle kekik de ekledik. Güzelce karıştıralım. Şimdi azıcık biraz daha ateşini iyice açıyorum. Tekrar birazcık kapatalım. Evet arkadaşlar, şöyle bir 3 dakika birazcık şöyle kaynattım. Biraz daha karıştıralım. Şimdi tekrar böyle bir 5 dakika sonra geldim. Kokusu o kadar güzel geliyor ki, o kadar güzelleşmiş ki sosum şu an tam istediğim kıvamında. Hemen isterseniz bir tadına bakalım. Ben de şöyle bir küçük kaşıkla hemen bir küçücük tadına bakmak istiyorum. Ufaktan bakalım gerçekten tadı nasıl. Bu arada arkadaşlar defne yapraklarım olmadığı için henüz defne yaprakları koyamadım içine. Olsaydı emin olun ki mutlaka içine koyardım. Dediğim gibi defne yaprağınız varsa mutlaka lütfen sosun içine koyun. O daha bir enfes tat verecektir. Şöyle bir ufacıktan bakalım. Bismillah. Öyle bir lezzet yok arkadaşlar. Gerçekten ben yaptım diye söylemiyorum ama çok enfes olmuş. Tuzu, hepsi gayet yerinde. Tadı tuzu, baharatı. O kadar güzel olmuş ki arkadaşlar. Bu kadar güzel beklemiyordum. Ne yalan söyleyeyim. Ama isterdim ki defne yaprağım da olsun. Onu da içine koyardım. Ama maalesef şu anda olmadığı için kullanamadım. Artık bir başka zaman inşallah Allah izin verirse. Bence bayağı iyi. Patatesim de pişmiş. Kabak güzelce pişmiş. Zaten bayağı dağılmış kabaklarım. Şöyle göstereyim. İç tarafı bayağı dağılmış. Kenarları sadece gözüküyor. Patatesim de pişmiş. Bence hepsi gayet güzel. O yüzden şöyle altını bence kapatabilirim diye düşünüyorum. Hemen altını kapattık arkadaşlar. Ben bunu şimdi bir köşeye alacağım. Üstünü de kapatalım. Şöyle bir köşeye alalım bunu ve hemen beşamel sos yapmaya geçelim.
Evet arkadaşlar.
Şöyle ufacık minik bir tencerem var. Şöyle gold detaylı. Ben bunu çok seviyorum. Bunu bir zamanlar çok istiyordum. Çok şükür ki aldım. Şimdi güzelce videolarımı kullanıyorum. Çünkü insanların gerçekten kadın olarak size şunu söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Eğer ki mutfağınızda içinize sinen bir ürününüz varsa, tencereniz vesaire, o zaman insanların, hani bir kadının daha çok böyle içten Yemek yapma hissi geliyor. Daha çok motive oluyorsun. O yüzden mutlaka arkadaşlar sizlere de söylemek istiyorum. Eğer beğendiğiniz mutfak eşyaları varsa sonra alırım, sonra şey yaparım demeyin. Çünkü dediğim gibi böyle aldığınızda insana daha çok motiveli oluyor ve daha çok severek yemek yapıyorsunuz. Hevesle yapıyorsunuz. Onu da kısaca belirtmek istedim. Dediğim gibi ben bunları çok istiyordum. Tam ismini hatırlayamadım ama tombik tencere ile alakalı bir şey ismi var bunun. Buraya da mutlaka fotoğrafını eklerim eğer isterseniz tabii ki de. Ama dediğim gibi bu tencerelerden çok memnunum. Eğer merak edenler varsa fiyatı da gayet iyiydi. Uygun fiyata geliyordu. Brüksel'de, Access'te de bulabilirsiniz. Çok güzel bir tencere arkadaşlar. Ve ne diyorum? O zaman hemen hızlıca beşamel sos yapmaya geçelim. Şöyle kapağını kaldıralım. Hemen size şöyle kısaca şöyle Solo markasından bu margarini kullanacağım arkadaşlar. Onu göstereyim. Şöyle göz kararı böyle bir yemek kaşığı dolusu margarin ekleyelim. Ben önceden paketli alırdım ama şimdi artık yani paketli dediysem böyle kağıtlı oluyor ya, etraf kağıtlı böyle. Ama bence böyle kutulu almak daha iyi. Bir tane de şöyle tel çırpıcımı aldım arkadaşlar. Ocağımızı açtık. Öncelikle beşamel sos yapmayı bilmeyen insanlar için kısaca açıklamak istiyorum. Öncelikle tereyağımızı güzelce eritiyoruz içerisinde arkadaşlar. Margarinimiz bayağı eridi neredeyse. Çok ufacık bir parça kaldı. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi altını hafiften kısıyoruz. Çünkü göz kararı un ekleyeceğim arkadaşlar. Un ekleyelim. Göz kararı un ekledim. Altını kıstım ateşimin. Şöyle bunları da güzelce kavuralım. Sanki biraz daha un gerekiyormuş gibi geldi bana. Şöyle hafiften biraz daha ekledim. Bunları da karıştıralım. Sonra rengi bayağı koyulaşınca arkadaşlar artık sütümüzü güzel bir şekilde yavaş yavaş içine ekleyebiliriz. Artık bayağı iyi kavurduğumu düşünüyorum. Hemen sütümüzü ekleyelim. Şöyle hemen göz kararı sütümüzü ekliyoruz. Aslında ben yavaşça ekleyecektim. Video heyecanı olduğu için biraz acele ettim dökerken. Ve karıştırmayı devam edin arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle bırakmayın karıştırmayı. Bir tarafta kaşar peyniri de çıkardım arkadaşlar. Ben içine yine de biraz kaşar peyniri eklemek istiyorum. Kiminiz beşamel sosu sade olarak yapmak da isteyebilir. Ama ben içine biraz da kaşar peynir eklemek istiyorum. Daha enfes bir lezzet vereceğini bildiğim için. Hafifte açıyorum yine altını.
Ve güzelce karıştırın. Baktınız ki artık bayağı koyulaşmış durumda. O zaman birazcık isteyen varsa aranızda benim gibi birazcık kaşar peyniri ekleyebilirsiniz. Ben dilimlenmiş kaşar peynirinden biraz ufak ufak yapıp içine ekleyeceğim. Tabii ki isteyen rendelenmiş de ekleyebilir. O artık sizin zevkiniz ve damak tadınıza bağlı. İsteyen de sadece böyle sade bir şekilde beşamel sos yapmak isteyebilir. Ama kaşar peynirle ben daha çok güzel lezzet vereceğini bildiğim için o yüzden düşünce olarak kendimce biraz içine katmaya karar verdim. Eklemeye karar verdim. Öyle arkadaşlar. Bir tarafta heyecan var. İnşallah gerçekten güzel olur ve eşimi mutlu ederim. Bilmiyorum, bakalım. Biraz sosumuz koyulaşıyor. Şöyle göstereyim. Artık bu zamanında baharat falan ekleyebilirsiniz. Ama ben şimdi azıcık da olsa biraz daha süt eklemek istiyorum. Çünkü dediğim gibi birazcık kaşar peynir de ekleyeceğim için ekstra da koyu yapacağını bildiğim için biraz altını kıstım. Hemen bir kaşar peynirimizi ekleyelim. Baharatlarımızı ekleyelim. Şöyle dilimlenmiş kaşar peynirim var. Onları böyle ufak ufak içine eklemek istiyorum. Bence biraz daha sütümüzü ekleyelim. Çünkü bayağı koyu oldu. Ve sanki zaten sos az geldi gözüme. Çünkü dediğim gibi çok küçük bir tencere arkadaşlar. Videoda nasıl görünüyor bilmiyorum. Sanki sos da az gelecekmiş gibi geldi bana biraz daha olsa. Şöyle yine karıştıralım. Sanırım bir dilim daha eklemek istiyorum. Şöyle bir dilim daha ekleyelim. Şimdi artık baharatları ekleyelim hep birlikte. İlk olarak karabiberimi ekleyelim. Hemen böyle notemuskat ekleyelim. Bunun Türkçesini inanın bilmiyorum. İsmi ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. O da göz kararı ve tuz. Şimdi güzelce karıştıralım. Gördüğünüz gibi bayağı fukur fukur kaynıyor. Artık tamamen hazır. Altını kapatıyorum. Ve bunu da artık köşeye alalım. Şöyle borcamı koyalım. Hangi lazanya yapraklarını, makarnasını kullanacağımı göstermek istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi Combino markasından Bence böyle daha iyi odaklandı. İşte onları aldım. Öncelikle hemen şöyle tencerelerimin kapaklarını açtım. Bu arada arkadaşlar ben önceden haşlamadım. Kesinlikle haşlamadan da koymak istiyorum. Zaten pişerken de yumuşadığı için hiç gerek bulmuyorum ekstradan önceden haşlamaya. Bana çok gereksiz geliyor. Azıcık da olsa şöyle dibine ekliyoruz. Şöyle güzelce kırıp eklemeye çalışıyorum. Sonra zebzemizi ekleyelim. Sonra üzerine beşamel sos döküyorum. Sonra tekrar lazanya yaprakları mı desem, makarnasını mı desem yine eklemeye devam edelim. YouTube kanalımda da arkadaşımın tarifi de var. Lazanya tarifi. Oradan da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Onun da lazanyası bu arada çok enfes ve çok güzeldi. Şöyle gördüğünüz gibi beşamel sosu güzelce yaydık. Hemen şimdi 180 derece fırınıma veriyorum. Bayağı artık içi iyi piştikten sonra da son 10 dakika için üzerine kaşar peyniri ekleyeceğim. Sadece böyle üzerine düz bir şekilde koyacağım arkadaşlar. Hiç rendelemeden. Dediğim gibi çünkü rendelenmiş peynirim olmadığı için o şekilde kullanacağım birazdan. Ama öncelikle 180 derece fırına verelim. Sonra çıkardıktan sonra yine görüşürüz. Lazanyamı çıkardım fırından. Yaklaşık 15 dakika pişirdim. Hemen şimdi üzerine güzel bir şekilde kaşarımızı da ekleyelim.
Ve şimdi hemen tekrar fırına verelim. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi artık güzel üstündeki kaşar peynirim de baya bir güzel bir şekilde eridi. Biraz daha bekletebilirdim belki size göre ama ben böyle yeterli buldum. Şimdi güzelce onları dilimleyelim. Güzelce keselim ve bakalım artık tadı nasıl, çok merak ediyorum. Evet, hemen güzelce keselim. Evet arkadaşlar, hemen bakalım tadına. Çok merak ediyorum. Bu arada çatalım biraz battı çünkü koyarken bu çatalımı da kullanmıştım tabağıma koyarken. Haydi bismillahirrahmanirrahim. İnşallah umduğum gibi güzel olmuştur. Şöyle bir de göstereyim. Bismillah. Maşallah. Ellerime kollarıma sağlık. Gerçekten tam istediğim gibi lazanya olmuş. Şöyle çok güzel. Zebzeleri hepsi çok güzel pişmişler. Dağılıyorlar gördüğünüz gibi. Bence bu tam benim istediğim gibi lazanya olmuş. Ve eminim eşim de bunu çok beğenecek. Çünkü ben kıymalı lazanyaları pek sevmiyorum. Yiyemiyorum artık. Kıymadan tiksindiğim için bu son zamanlarda neden bilmiyorum. Kokusunu falan kaldıramadığım için. Tadı o kadar güzel olmuş ki arkadaşlar, inanın bana. Korkuyorum ikinci parçaya geçerim diye ama tabii ki yapmayacağım öyle bir şey. Çok güzel olmuş eminim. Siz de bunu yaparsanız eminim çok beğeneceksiniz. Şöyle bir de makarnası çok güzel pişmiş, göstereyim. Şöyle çok güzel pişmiş makarnası. Bu arada arkadaşlar, deneyecek olan herkese afiyet bal şeker olsun. Eminim siz de çok beğeneceksiniz. Çünkü dediğim gibi çok enfes olmuş. Öyle arkadaşlar, o zaman ben bunu yiyorum. Ondan sonra yine bir yerde görüşürüz. Evet arkadaşlar, çocuklarım uyudu. Ben de hemen burada kapanışa geldim. Ama kapatmadan önce şöyle bir saçlarımı göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi saçlarım bayağı uzadı. Yani bu kadar uzamış. Bu arada saçlarımı da kestirdim. Uçlarını bayağı kırıktı. Şimdi şöyle saç bandı mı desem, tacı mı desem takayım. Çünkü yüzümü yıkacağım, dişlerimi fırçalayacağım. Ondan sonra artık ben de uyuyacağım. Çünkü bayağı geç oldu. Öyle arkadaşlar. Kullandığım diş macunu ise Sensodyne. O da bayağı azaldı.
Normalde iki ürün daha kullanıyorum ama şimdi yapmayacağım. Şöyle göstereyim. Böyle Kruidvat'tan White Charcoal var. Bu da gayet güzel, dişinizi beyazlatıyor ama yarın sabah kullanırım. Ve bir de şöyle siyah pudram var. Böyle bu da çok güzel, dişlerinizi beyazlatıyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. O zaman ne diyorum, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi de unutmayın. Tanıdıklarınızı, yakınlarınızla paylaşmayı unutmayın bana destek olmak için. Ve bana destek olan herkese teşekkür ediyorum. Umuyorum ki ailemiz giderek daha da büyüyecektir. O zaman ne diyorum, yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.